Merhaba dostlar. Bu videomuzda Handan ismini analiz edeceğiz. Handan ismini ha, Nun, Dal, Elif, Nun harfleriyle yazarız. Bu harfleri hesap ettiğimizde ismin ebced değeri 705'tir. İsmin ebcedine göre esması yarif Celle Celaluhu ismidir. İsmin ebcedine göre değerli taşı Ay taşıdır. Değerli Kardeşler, Handan isminin uyumlu isimlerine baktığımızda Volkan, Mahmut, Ramazan, Erhan, Ahmet gibi isimler karşımıza çıkmaktadır. İsminizde H harfi varsa, H harfi merdivene benzer. Hayatta bütün güçlükleri yenmeye işarettir. İçinde ise hayatta öne çıkan o merdivenli yolları, ağır ve emin adımlarla geçer bu insanlar. Yine bu kişiler kardeşlerim, bu isimler, bu karakterler böyle işkolik insanlar. Çalışmayı çok severler. İşlerine aşık insanlardır yani. Para kazanmayı, çalışmayı ve başarmayı sevdikleri için haliyle para kazanmak da zaten kaçınılmaz olur. Çalıştın, başardın, emeğin karşılığını alırsın zaten, değil mi? Para kazanmak bu insanlar için önceliktir. Sakin ve durağan bir kişiliği ifade eder bu kişi bu insanlar. Değerli kardeşlerim, ee, sürekli böyle bir arayış içindedirler. Sakin yapınızdan sizi kurtaracak birinin arayışı içindedirler. Hayatta karşılaşabilecekleri bütün güçlüklerin üstesinden gelebilecek güçtedirler sevgili kardeşlerim. Başarıya ağır ağır ama emin adımlarla ilerlerler. Başarıya ulaşmak için biraz bu insanların tabi yeteneklerini de kullanmaları lazımdır. Ondan sonra inişli çıkışlı yolları tedbirlere uyarak çıkarlarsa başarmaları başarmamaları için hiçbir engel yoktur değerli kardeşler. İsminizde A harfi varsa Karakter analizine baktığımızda şunları söyleyebiliriz. Bu sizin sağlam bir iradeniz olduğunu ifade eder. Sağlam bir iradeyi gösterir. Ama biraz bu insanlar böyle hani kendi bildiğini okurlar filan deriz ya yorum yaparken veya onu tabir ederken bu tarzda insanları ifade eder. Birden fazlaysa eğer A harfi e, macera sever. Sadakatli ve verimlisinizdir manasına gelebilir. Ayrıca hayal kırıklığına uğramaktan da nefret edersiniz bu tarz kişiler için söylüyorum. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti yüksek kişileri temsil eder. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti e, ortalamaya göre yüksek kişileri temsil etmektedir. İlişkilerinizi mantık ve algılama üzerine kuruyor. Biraz da böyle romantizmden yana tercihlerinizi kullanıyorsunuzdur. Hareket ve aksiyonu seviyorsunuzdur. Sağlam bir iradeye sahipsiniz demektir. İçinizden geldiği gibi yaşıyor ve böyle dobra kişilersiniz. E, sevdiğinizin, sevgilinizin veya eşinizin yakışıklı ya da güzel olmasına özen gösteriyorsunuz. Ayrıca fiziksel olarak da çekici olmasını istiyorsunuz. Tahküm edici bir şahsiyete, bir kişiliğe sahip olduğunuzda söylenebilir. İsminde ne harfi olan kardeşlerim. Bu karakterle alakalı analiz yapacak olursak deriz ki bu kişilerin akıl ve hisleri çarpışma halindedir. Akıl ve hisler çarpışma halinde. Bu insanlar böyle toplum kurallarına uymakta biraz zorlanırlar. Kurallar onlara zor gelir. Ve bu kişiler aynı böyle şeye benzer, radyo alıcısına benzer. Yani frekansları her şeyden etkilenir. Bu kişiler ama hep böyle her zaman uyanık kişilerdir. Kolay aldatılamazlar. Ama sık aşık olurlar. Biraz da böyle kararsızdırlar. Karar vermekte zorlanırlar. Ve bu insanlar eğer başarılı olmak istiyorlarsa hislerini yenmeleri lazımdır. Bu insanlar üstün güçlere sahip. Yani herkeste de olan değil de herkesin dışında böyle yetenekleri olan kabiliyetleri olan aynı zamanda da sağduyulu insanlardır akıl ve duyguları çok karşı karşıya gelir standart sıradan banel bir yaşam tarzını sevmezler farklı olmak onların hoşuna gider pek çok konuda yetenekli insanlardır biraz mükemmeliyetçi insanlardır ve çevrenizdeki insanlar ya yani bu insanların çevresindeki kişiler bunları böyle üstün biri olarak görür. Karşılarına çıkan insanlar arasında dengeyi kuramadığında yalnız kalabilirler sevgili kardeşlerim. İsminizde D harfi varsa maddi ve manevi sıkıntılı günler yaşayabilirsiniz. Ama bu sıkıntılarda böyle takılıp kalmazsanız bu sıkıntıları aşmayı da başarabilirsiniz. Değerli kardeşler. Tabiatları bu insanların doğası yavaştır. Böyle ağır hareket etmeyi severler. Çok aceleci değildirler. Uysal insanlardır. Bazen egoist olabilirler. Kendilerini biraz fazla düşünebilirler. Ama aileye çok düşkün insanlardır. Evcimen insanlardır. Aileye çok kıymet verirler. üstün gücü temsil eder bu insanlar. Hırslı zorluklara direnen, kolay kolay pes etmeyen insanlardır. Ama bir şeyleri böyle kafaya takma sorunları vardır bu insanların. Kafaya taktığımız şeyi elde etmek için her şeyi göze alabilirler yani. Ve hiçbir şeyden kolay kolay vazgeçmezler. Yardım etmeyi çok severler. Bu da bu insanların popüler olmasını sağlar. Kıskanç ve bencil bir yapıları vardır. Ve bu insanlar kardeşlerim oldukça sadık insanlardır. Yine bu kişiler böyle gerçekçi insanlardır. Tembelliği çok sevmezler. Çalışkan bir yapıları vardır değerli kardeşlerim. İsminizde A harfi varsa karakter analizine baktığımızda şunları söyleyebiliriz. Bu sizin sağlam bir iradeniz olduğunu ifade eder sağlam bir iradeyi gösterir ama biraz bu insanlar böyle hani kendi bildiğini okurlar filan deriz ya yorum yaparken veya onu tabir ederken bu tarzda insanları ifade eder birden fazlaysa eğer A harfi e, macera sever sadakatli ve verimlisinizdir manasına gelebilir ayrıca hayal kırıklığına uğramaktan da nefret edersiniz. Bu tarz kişiler için söylüyorum. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti yüksek kişileri temsil eder. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti e, ortalamaya göre yüksek kişileri temsil etmektedir. İlişkilerinizi mantık ve algılama üzerine kuruyor. Biraz da böyle Romantizmden yana tercihlerinizi kullanıyorsunuzdur. Hareket ve aksiyonu seviyorsunuzdur. Sağlam bir iradeye sahipsiniz demektir. İçinizden geldiği gibi yaşıyor ve böyle dobra kişilersiniz. E, sevdiğinizin, sevgilinizin veya eşinizin yakışıklı ya da güzel olmasına özen gösteriyorsunuz. Ayrıca fiziksel olarak da çekici olmasını istiyorsunuz tahakküm edici bir şahsiyete, bir kişiliğe sahip olduğunuzda söylenebilir. İsminde n harfi olan kardeşlerim. Bu karakterle alakalı analiz yapacak olursak deriz ki bu kişilerin akıl ve hisleri çarpışma halindedir. Akıl ve hisler çarpışma halinde. Bu insanlar böyle toplum kurallarına uymakta Biraz zorlanırlar. Kur'an'lar onlara zor gelir. Ve bu kişiler aynı böyle şeye benzer, radyo alıcısına benzer. Yani frekansları her şeyden etkilenir. Bu kişiler ama hep böyle her zaman uyanık kişilerdir. Kolay aldatılamazlar ama sık aşık olurlar. Biraz da böyle kararsızdırlar, karar vermekte zorlanırlar. Ve bu insanlar eğer başarılı olmak istiyorlarsa hislerini yenmeleri lazımdır. Bu insanlar üstün güçlere sahip. Yani herkes de olan değil de herkesin dışında böyle yetenekleri olan, kabiliyetleri olan aynı zamanda da sağduyulu insanlardır. Akıl ve duyguları çok karşı karşıya gelir standart sıradan banel bir yaşam tarzını sevmezler. Farklı olmak onların hoşuna gider. Pek çok konuda yetenekli insanlardır. Biraz mükemmeliyetçi insanlardır ve çevrenizdeki insanlar ya yani bu insanların çevresindeki kişiler bunları böyle üstün biri olarak görür. Karşılarına çıkan insanlar arasında dengeyi kuramadığında yalnız kalabilirler sevgili kardeşlerim